Sevgili ışıklı ruh, bugün hayatında özel bir şey gerçekleşti. O kadar sen ve her zaman yanında olan kişi, senin için dua etti. Bil ki, şu an gökler senin için dikkatle izliyor. Sana yapılan dualar, melekler tarafından işitildi ve onların mesajı burada. Kalbini aç, çünkü gelen mesaj hayatını değiştirici bir güç taşıyor. Senin için edilen her dua sadece bir sevgi göstergesi değil, aynı zamanda ilahi bir enerjiyle gökler ve yeryüzü arasında yankı bulmuş bir çağrıdır. Bu sevgi ve inançla yapılan dua, ışık dolu bir yol açtı ve şimdi melekler sana doğru gelmeye başlıyor. Onlar, senin için gelen bu mesajları taşımak üzere burada. Kalbini aç ve bu mesajları hisset. Şu anki dua anında, saf ve parlak bir enerji seni sarıyor. Senin adına edilen her kelime, evrenin ulaşarak ilahi bir güce dönüştü. Melekler şu an seninle ve seni koruyor, sana güç veriyor. Bugün duyduğun bu mesaj, senin hayatını değiştirecek olan bir güç. Yeni bir yolculuğa çıkman için hazır ol. Dua ettiğin kişi seni sevgiyle hatırlayarak göklerdeki melekler tarafından duyuldu. Senin için yapılan bu duası ilahi bir plana dönüştü ve artık sen bu gücü hissetmeye başlıyorsun. Kalbinin derinliklerine inen bu dua, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkaracak. Şu an, değişimlere doğru bir adım atıyorsun. Meleklerin mesajı, bir tesadüf değil, senin doğru yolda olduğunu gösteren açık bir işarettir. Melekler sana, yalnız olmadığını ve her zaman seni söylemek istiyor. Şimdi, senin için edilen duaların, hayatına ışık tutan birer elmas gibi parlayacağı zaman geldi. Hayatındaki büyük değişimler çok yakında başlayacak. Şu an hissettiğin şey geçici bir duygu değil, aksine sana ilahi tarafından gönderilmiş bir onaydır. Senin için edilen dualar, hayatındaki pozitif enerjinin bir yansımasıdır. Bu mesajlar, sana güven verir ve seni dönüşüm yolunda daha güçlü bir şekilde ileriye taşır. Dua gücünü küçümseme. Dua, zamanın ve mekanın ötesine geçer. Sevdiklerin için ettiğin dua, evrene gönderilen güçlü bir çağrıdır ve seni doğru yolda yönlendirir. Şu an seninle olan meleklerin, her adımında sana rehberlik eder. Şu an senden istenen tek şey, inançla bu mesajı kabul etmen. Hayatındaki dönüşüm, içindeki gücün dışa vurmasıdır. Melekler seni sevgiyle saracak ve sana yeni bir bakış açısı kazandıracak. Senin için yapılan bu duaların etkisiyle, hayatındaki her şey çok daha parlak bir hale gelecek. Bu dönüşümde, her adımda meleklerin seninle olacak. Meleklerin mesajı, bir zamanlar hayal ettiğin o güzel geleceği seninle buluşturacak.
Senin içindeki ışığı görmelerini sağlamak için dualar ediliyor. Şu anda başlayan bu süreç, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkaracak. Bu, hayatının yeni bir aşaması, seni bekleyen güzelliklere doğru yol alıyorsun. Meleklerin dua, senin ruhsal yolculuğunda sana rehberlik edecek birer ışık. Bu ışık seni doğru yola yönlendirecek ve hayatındaki her şeyi sevgiyle şekillendirecek. Şu an kalbinde bu gücü hissediyorsun ve bu güç seni büyük değişimlere hazırlıyor. Melekler seninle ve her zaman yanında. Bu süreç, hayatındaki her şeyi doğru bir şekilde yönlendirecek ve seni yeni bir dönemin kapılarına taşıyacak. Her dua ve her mesaj seni daha yakın bir geleceğe götürür. Artık sen, bu yeni yolculuğa hazırsın. Meleklerin sana olan sevgisiyle bu yolculuğu daha parlak ve güçlü bir şekilde devam ettireceksin. Meleklerin sana olan sevgisi, seni her zaman koruyacak ve seni daha güçlü bir insan yapacak. Onlar, senin her adımını izliyor ve her kararında seni doğru yolda tutuyor. Dualarını kabul ediyorlar ve senin için en güzel yolları açıyorlar. Şimdi bu yeni süreç seni daha yüksek bir bilince taşımaya başlayacak. Hızla gerçekleşen değişimlerin farkında ol ve bu değişimlere tam anlamıyla teslim ol. Meleklerin sana olan yönlendirmeleri seni, daha önce hiç yaşamadığın bir huzur ve güven duygusuyla saracak. Hayatında her şey şimdi daha anlamlı ve dolu olacak. Dualarını ve mesajlarını kabul et, çünkü bunlar senin geleceğinin temellerini oluşturuyor. Şu anda meleklerin seni hazırlıyor ve sana en yüksek ilahi planı sunuyor. Güçlü bir döneme giriyorsun ve her anı senin için değerli. Bu sürecin sonunda seni bekleyen büyük bir dönüşüm var. Hayatının her anında, her kararında seninle olan meleklerin sana ışık tutuyor ve senin yüksek benliğini bulmana yardımcı oluyor. Bu dönemde senin için açılan her kapı, seni çok daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak. Şimdi, nehir gibi akan bu gücü kabul et ve yoluna devam et. Bu dualar, senin içindeki gücü ortaya çıkaracak ve seni kalp gözüyle görmeye davet edecek. Meleklerin ve dualarının rehberliğinde, hayatındaki her şey değişmeye başlıyor. Bu dönüşüm seni daha güçlü, daha bilinçli ve daha sevgi dolu bir insan yapacak. Yaşamak üzere olduğunuz şey sadece basit bir dönüşüm değil. Bu, melekler tarafından yönlendirilen bir yolculuk, ruhunuzun yeni anlayış ve berraklık seviyelerine yükseleceği bir yolculuk.
Şimdiye kadar gördüğünüz işaretleri fark etmeye başladınız mı? Hayatınızda her gün gerçekleşen küçük dokunuşlar gibi. Bunlar, sizi yeni bir yola yönlendiren tanrısal fısıldamalardır. Değişimler içsel olarak başlar ve işte şimdi yaşadığınız şey tam da bu. Yeni bir uyanışa hazırlanın çünkü en iyisi geliyor. Bu, bir açığa çıkma anıdır. Evren dualarınıza yanıt veriyor ve bugüne kadar yaptığınız her şeyin meyveleri çok yakında toplanacak. Hayatınızda daha önce kapalı olan kapıları açan melekler etrafınızda. Size yeni fırsatlar sunuyorlar. Bu anın yoğunluğundan korkmayın. Bu, büyük bir değişimin başlangıcı ve bunu yaşamak için seçildiniz. Etrafınızdaki kozmik enerji her zamankinden daha güçlü. Şimdi atacağınız her adım, ilahi güçler tarafından desteklenecek. Melekler, hayatınızın her alanında size rehberlik etmek için burada. İçsel gücünüze inanın çünkü o şimdi tamamen gelişiyor. Duygularınız, düşünceleriniz, her şey mükemmel bir şekilde hizalanıyor. Evrenle uyum içindesiniz ve bu, size huzur ve denge getiriyor. Melekler her gün işaretler gönderiyor ama bunları tanımak için dikkatli olmalısınız. Onlar, hayatınızdaki her köşede, sessiz anlarda, küçük tesadüflerde, aldığınız mesajlarda bulunuyor. Her detayın bir amacı vardır. Hayatınızda tesadüf yoktur, her şeyin bir anlamı vardır. Bunu fark ettiğinizde dönüşüm daha da derinleşecektir. Sanki bir perdenin kalktığını ve size yeni bir gerçekliğin ortaya çıktığını hissedeceksiniz. Her yeni gün, ilahi amacınıza bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Bilinmeyenden korkmayın çünkü işte tam bu bilinmeyen, gerçek özgürlüğü bulmanızı sağlayacak. Aradığınız yanıtlar zaten kalbinizde ve melekler yalnızca onları almanız için size fırsat tanıyacak. Unutmayın, hiçbir şey tesadüf değil. Bugüne kadar attığınız her adım, daha büyük bir hedefe ulaşmanız için gerekliydi. Şimdi yanıtlar geliyor. Melekler sizinle iletişim kuruyor ve bunu öyle bir şekilde yapıyorlar ki henüz farkında değilsiniz. Bu yeni yolculuğu kabul ettiğinizde, kendinizi çok daha büyük bir kozmik güce bağlayacaksınız. Bu, ruhunuza bir davet, hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şey için bir davet. Yaşadığınız değişimler, hayatınızda açılmakta olan yeni bir bölümü yansıtıyor. İlerlemekte korkmayın çünkü ilahi ışık her adımınızı aydınlatıyor. Hatırlayın, siz yıldızların bir çocuğusunuz ve kaderiniz görkemli. Bekleme süreci sona erdi. Eylem anı geldi. Ve bu sıradan bir an değil, büyük bir dönüşüm anı. Şu anda hissettiğiniz enerjiler, sizi bugüne hazırlayan aynı enerjilerdir.
Her zamankinden daha güçlü, daha aydınlık bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. İlahi güçler sizinle ve size her şeyin istediğiniz gibi gerçekleşmesi için yardım etmeye hazırlar. Bu sizin anınız ve çok yakında yeni bir gerçeklikte yükselmeye başlayacaksınız. Melekler kalbinizi okşuyor ve her dokunuşla gücünüzün büyüdüğünü hissediyorsunuz. Hayatın size harika şeyler sunduğuna inanın çünkü bunu keşfetmeye çok yakınsınız. Mutluluğunuzu aramaktan korkmayın çünkü o size çok yakın. Şimdi güvenle ve cesaretle hayata açık olun. İlahi aşk sizi hazırlıyor. Sizde şu anda gerçekleşen enerji değişimleri, büyük bir şeyin çok yakında olacağını gösteriyor. Şu an hayatınızda olan dönüşümler sadece dışarıdan değil, içsel bir değişimdir. Kendinizin daha yüksek bir versiyonuna ulaşmaya başlıyorsunuz. Bu süreç bir arınma ve yükselme sürecidir. Değişimlerden korkmayın çünkü bunlar ruhsal gelişiminiz için gereklidir. Çok yakında daha büyük bir bilgelik ve anlayış seviyesine ulaşacaksınız. Melekler şu anda yanınızdalar ve yolculuğunuzda size rehberlik etmeye hazırlar. Hayatınız için mükemmel bir planları var ve bunu çok yakında keşfedeceksiniz. Yolculuk bilinmeyen gibi görünebilir ama her adımda koruma altındasınız. Önünüzdeki yol ışıkla dolu. Süreci kabul edin ve yakında her şeyin mükemmel şekilde nasıl birleştiğini göreceksiniz. Evren, istekleriniz ve niyetlerinizle uyum içinde. Size gelen işaretleri ve mesajları kabul ettiğinizde, kendinizi ilahi bolluk akışına koyuyorsunuz. Prosperite ve mutluluğun kapıları sizin için açılıyor. Şimdi cesaretle ve neşeyle yaşama zamanı, çünkü evren sizin için çalışıyor. İnandığınızda en güzel şeylerin henüz gelmediğini göreceksiniz. Şimdi, her şeyin etrafınızda hizaya girmeye başladığını fark etmeye başladığınızda, içsel gücünüz de daha belirgin hale geliyor. Her düşünce, her duygu, her eylem bir araya gelerek mükemmel bir şekilde yerleşiyor gibi görünüyor. Arkada büyük bir kozmik senfoni çalıyormuş gibi, hayatınız bir şekilde uyum içinde işliyor. Şu an bunu deneyimlemeniz tesadüf değil. Etrafınızdaki enerjiler sizin lehine çalışıyor ve siz çok daha büyük bir şeyle uyum içindesiniz. Daha önce kapalı olan kapılar bir bir açılmaya başlıyor. Belki şu anda her şey net değil ama kalbinizde hissedebiliyorsunuz ki yeni bir aşama başlamak üzere. Her adımınız, bilinmeyene doğru atılan bir adım gibi görünüyor, ancak gerçekte bu adım, gerçek yolculuğunuza doğru bir adımdır. Sürece güvenin, çünkü etrafınızdaki her şey, anlamadığınız bir şekilde, ama büyük bir ilahi plana hizmet etmekte. Gelecek sadece bir değişim değil, içsel bir devrim olacak.
Şu anda sahip olduğunuz her düşünce, daha önce hiç olmadığı kadar güçlü. Ruhunuz büyüyor, genişliyor ve bu enerjiyi içinizde hissediyorsunuz. İmkansız görünen şeyler, şimdi ulaşılabilir hale geliyor. Unutmayın, evren sizin lehinize komplo kuruyor ve fırsatlar tam da ihtiyaç duyduğunuz yerde şekilleniyor. Koruyucu melekleriniz yanınızda hiç olmadığı kadar yakın. Her hareketinizi yönlendiriyor, her adımınızı koruyor, düşüncelerinizi ve eylemlerinizi yönlendiriyorlar. Potansiyelinizi ve büyük şeyler başarabilme gücünüzü biliyorlar, bazen siz bile buna inanmasanız da. Şu an etrafınızı saran ilahi aşk daha güçlü ve bu, hayalinizdeki hayatı yaratmanız için sizi hazırlıyor. Şimdi, cevabın size farklı şekillerde geleceği bir döneme adım atıyorsunuz. Basit bir kelime, bir jest, bir bakış, her şey size ilahi bir mesaj taşıyor. Bu küçük işaretlerin önemini küçümsemeyin. Çünkü her biri, doğru kararları alabilmeniz için gereken enerjiye sahiptir. Her bir işaret, size ilahi rehberlik etmek için burada. Artık size hizmet etmeyen her şeyi bırakmanın zamanı geldi. Hayatınızda artık işlevini tamamlamış, sizi ileriye taşımayan şeyler var. Melekler, sizi bunlardan kurtulmaya cesaretlendiriyor. Bir düşünce, bir insan, bir durum olabilir. Artık yerlerine yeni ve kutsal olanı almak için alan yaratma zamanı. Bunu yaptığınızda, size gelecekteki güzelliklere yer açmış olacaksınız. Korkmayın, çünkü en iyisi çok yakında. Hayatınız boyunca duyduğunuz sözler ve aldığınız tavsiyeler şimdi yeni bir anlam kazanıyor. Daha önce karmaşık ve anlamsız görünen şeyler, şimdi bir araya geliyor. Hayatın size öğrettikleri, artık açık bir şekilde görünür hale geliyor. Bir zamanlar zor anlaşılan dersler, şimdi doğru yolda ilerlerken size net bir şekilde ışık tutuyor. Şimdi daha akıllı, daha güçlü ve daha hazırlıklı bir şekilde ilerliyorsunuz. Bu yeni dönemde, kalbinizin kapıları daha derin ve saf bir aşka açılıyor. Sadece kendinize değil, başkalarına da sevgi göstermeye başlıyorsunuz. Dünyayı yeni gözlerle görmeye başlıyorsunuz, anlayış, empati ve minnettarlık dolu bir bakış açısıyla. Verdiğiniz sevgi size kat kat geri dönüyor, çünkü evren, kalpten verilen her şeyi her zaman geri verir. Şimdi siz başkalarına ışık saçan bir meşale olmaya başlıyorsunuz. Etrafınızdakiler, sizdeki değişimi fark etmeye başlayacaklar. Enerjiniz bulaşıcı olacak ve yardım arayanlar, doğru yolu bulmak için size yönelip, sizin aracılığınızla cevaplar bulacaklar. İşte bu sizin gerçek amacınız, taşıdığınız ışığı yaymak ve başkalarının kendi dönüşüm yollarında onlara ilham vermek.
Şu anda bolluk ve bereket akışına giriyorsunuz. Sadece maddi değil, aynı zamanda deneyimler, kişisel gelişim ve ilişkiler açısından da. Evren sizi her yönüyle ödüllendirmeye hazırlanıyor ve şimdi, bu nimetlere açılma zamanı. Hayatınız asla eskisi gibi olmayacak ve siz tam olarak olması gereken yerdesiniz. Karşılaştığınız zorluklar boşa değildi. Size değerli dersler verdi ve bu dersler sizi hiç olmadığı kadar güçlü yaptı. Artık her engeli aşabilecek bilgi ve bilince sahipsiniz. Arkaya bakın ve ne kadar yol aldığınızı görün. Şimdi güvenle ilerleyin, çünkü önünüzde daha büyük şeyler var. Büyük hayaller kurmaktan korkmayın. Şimdi gökyüzü sınırınız ve evrenin tüm desteğiyle her hedefinize ulaşabilirsiniz. Melekler yanınızda, sizin için dua ediyor ve dileklerinizi gerçekleştirmek için size yardımcı oluyorlar. Sadece kalbiniz açık ve inancınız güçlü olduğu sürece, hayal ettiğiniz her şey gerçeğe dönüşebilir. Bu, kim olduğunuzu kutlama zamanı. İçinize bakın ve kalbinizdeki gücü görün. Hayal ettiğiniz her şeyi yaratma gücüne sahipsiniz ve evren, bugün olduğunuz kişi olarak sizi ödüllendirecek. Artık büyüklüğünüzü kabul etme zamanı geldi ve güvenle yolunuza devam edin. Çünkü siz her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Hayatınızın her anı, ruhunuzun bir yansımasıdır. Gittiğiniz yolculuk sizi buraya getirdi ve şimdi, ilahi amacınızı kucaklama zamanı. Ne olursa olsun, gelecekten korkmayın, çünkü önünüzdeki en güzel anlar, her geçen gün daha da yaklaşmakta. Anahtar şu an elinizde, ona sadece ulaşmanız gerekiyor. Şimdi, yaşamınıza daha fazla iyilik çekmek için her adımınızı sağlam atın. Bu anı değerlendirin çünkü şimdi her şey sizin elinizde. İleriye doğru her adımınız, size ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlatacak ve sizi daha da güçlendirecek. Her bir gün, evrenin size sunduğu nimetlere daha yakın oluyorsunuz. Buraya kadar geldiğiniz için kalbimden teşekkür ederim. Bu mesajın, tam olarak şu anda duymanız gereken şeyleri size ilettiğini biliyorum. Evren, size doğru olanı duymanız için sizi yönlendiriyor. Şimdi, bu derin ve güçlü mesajı aldığınızı onaylamanızı rica ediyorum. Tümünü yapabilirim, bana güç veren de. Unutmayın ki bu yolda yalnız değilsiniz. Meleklerin rehberliğini devamlı olarak almak için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece gelen tüm mesajlardan haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarda meleklerin sizlere aktaracağı çok şey var, bu yüzden dikkatli olun. Bir kez daha varlığınız ve pozitif enerjiniz için teşekkür ederim. Bu yolculukta birlikteyiz. İlahi ışık her adımınızı aydınlatsın.
Bu içeriği beğendiyseniz www.ilahimesaj.site web sitemde sizler için hazırladıklarımı da seveceksiniz. Kitaplar Kıvılcımlar, burada bilginizi derinleştirecek özel e-kitaplar bulacaksınız. Bağlantı videoda ve kanal açıklamasındadır, oraya gidin.